Yetişkinlerde tam tıkanmada Heimlich manevrasıyla hastaya müdahale edilir. Bunun iki türü vardır. Heimlich 1, Heimlich 2 diye. Şimdi birinci Heimlich'te hastanın arkasına geçilir ve bir elin göğsünü tutacak şekilde durur. Diğer eli de hastanın sırtına gelecek şekilde. Hasta biraz eğilir ve sırtının arkasına böyle vurulur ve hastaya sürekli öksürmesi gerektiği söylenir. Öksür, öksür. Bu şekilde hastanın içindeki cisim, ağzının içindeki cisim çıkarılmaya çalışılır. Sonra <clears throat> diğer Heimlich'te ise hastanın yine arkasına geçilir. Bir elini yumruk yapıp hastanın tam midesiyle göğsünün altına denk gelecek şekilde yerleştirilir ve diğer elin onu tutacak şekilde hasta yine eğdirilir ve bu şekilde ona baskı uygulanır. Yine öksürülmesi gerektiği söylenir ve içindeki cisim çıkarılmaya sağlanır. Hastalarda, daha doğrusu yetişkinlerde temel yaşam desteğinin ilk aşaması ortamın güvenliğini sağlamaktır. Ortamda tehlike oluşturabilecek bütün etkenleri yok ettikten sonra hastaya bilincinin açık olup olmadığını kontrol etmek için iyi misin, nasılsın, işte adın ne, soyadın ne, yaşın kaç gibi basit sorular sorulur. Daha sonra bu soruları sorup bilincini kontrol ettikten sonra eğer hastanın bilinci kapalıysa 112 aranır ve bir acil yardım istenir. 112 ekipleri gelene kadar hasta düz bir şekilde ve sırtı yere gelecek bir şekilde yatırılır. Sırt üstü yani. Daha sonra hastanın hava yolu açıklığı kontrol etmek için hastanın kafasını düz bir şekilde getirdikten sonra hastanın kafasını geri bir şekilde alıyoruz ve daha sonra ağzını açıp çenesini yukarı doğru bir pozisyona getirerek hastanın hava yolu açıklığını düzgün bir hale getirmiş oluyoruz ki hasta daha çabuk soluk alıp verebilsin. Bak, dinle, hisset ve yöntemiyle hastanın soluk alıp verdiğini kontrol edebiliriz. Burada öncelikle bak yönteminde hastanın göğüs bölgesinde inip kalkma olduğunu kontrol ederiz. Eğer yoksa hastayı bu sefer dinlemeye başlarız. Hastanın ağzını açıp nefes alıp vermediğini kulağımızı da ağzına denk getirecek şekilde tutup dinlemeye çalışırız. Eğer hala duymuyorsak bu sefer yanağımızı hastanın yine ağzını açıp denk getirdiğimizde hastanın nefesini hissedip hissetmediğimizi kontrol ederiz. Bu şekilde kontrol edilmiş olur. Bu üç yöntemle de hastanın solunumunun olmadığını tespit edersek eğer son aşamada kalp masajı ve suni teneffüse geçmemiz lazım. Kalp masajında hastanın Göğsünün kalp, yani göğüs kafesine tam denk gelmeyecek şekilde kalbine yakın bir noktadan sağ sol elimizin, ben sol elimi tercih ettim. Sol elin topuk kısmını oraya yerleştirip diğer elini de bu şekilde kenetleyip tuttuktan sonra hastanın göğüs kafesi 5 santim inip kalkacak şekilde 30 kere bası uygulanır. Bu şekilde. Tabii bası uygularken kollarımızın bükülmemesi lazım ki daha hızlı ve daha etkili bir şekilde kalp masajı yapabilelim. Bu şekilde tabii gerçek bası da uygulamıyorum şu an. <laughs> Onu da ek bir bilgi olarak geçeyim. Bu şekilde hastaya kalp masajı uygulanır. 30 kere uyguladıktan sonra biraz ara verilir. Kalbe 30 kez bası uygulandıktan sonra hala hastanın solunumu yerine gelmezse eğer, hala aynı şekilde duruyorsa bu sefer suni solunum desteğine başvurmamız gerekiyor. Bunun için de hastanın ağzı açık bir şekilde yine kafasını geriye tutup ağzını, daha doğrusu çenesini yukarı kaldırarak ağzı açılır. Daha sonra hastanın kafası gerideyken burnundan tutulur ki verdiğimiz solunum burnundan çıkmasın ve ağzına yaklaşılıp solunum desteği verilmeye başlanır. Tabii bir yandan solunum desteği verirken de göğsünün inip kalktığını kontrol etmemiz lazım ki solunum doğru bir şekilde gerçekleşmiş mi diye. Solunumu bu şekilde verdikten sonra eğer hala hasta yerine gelmediyse, hala hastanın bilinci yerine gelmediyse, solunum yerine gelmediyse tekrardan bu işlemlere devam edip 30 kalp basısı, daha sonra 2 solunum şeklinde 30 kalp basısı, 2 solunum şeklinde devam edip hasta yani 112 ekipleri gelene kadar devam edilir.